Sıfırdan borsa eğitimi, teknik analiz eğitimleri almak ister misiniz? Borsa ve Forex platformlarında yatırım yapmak istiyorsunuz. Fakat hangi hisse veya hangi emtiada yatırım yapacağınızı bilmiyor musunuz? Daha bilinçli yatırım yapmak ister misiniz? Bir ürüne yatırım yaparken en uygun, en ucuz fiyat aralığında nasıl giriş yapabilirim? Yatırım yaptığım ürün kazandırırken nerede kar al yapmalıyım? Doğru bölge neresi? İşler tersine gitmeden önce nasıl stop bölgemi belirlerim? Doğru stop bölgesinde zararımı nasıl minimize edebilirim? İşleme giriş bölgemi nasıl belirlerim? Oyuna tekrar hangi bölgede dahil olmalıyım? Bu soruların cevabını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Kendi grafik analizlerinizi yapabilirsiniz. Eğitim konu başlıklarımız: destek direnç önemi ve trend yön belirleme, hareketli ortalamaların önemi ve sihirli rakamlar, mum formasyonları ve sihirli bölgeler, toplamda 8 harmonik patern formasyon anlatımı, sıfırdan borsa eğitimi ve harmonik formasyon eğitimi alarak doğru hisse doğru analiz ile kazançlı çıkabilir, bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Harmonik formasyon eğitimi ile level atlayabilirsiniz. Büyük düşün, kendi analizini yap. Teknik analizde %70-%80 başarı sağlayan harmonik formasyonlar eğitimlerimize kayıt olabilir. Kimseye ihtiyaç duymadan kendi analizlerinizi ve yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Sizleri eğitimlerimize bekliyoruz. Tukaş'la ilgili bu ara beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar, sevgili dostlar. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. En azından geniş kitlelere duyurmuş oluruz videomuzu, bizi izleyenleri. Evet, Tukaş'la ilgili analizimiz devam ediyor gibi duruyor. Hemen bakalım destek direnç bölgeleri değişti mi? Tukaş analizimizi de Sarp sormuş ama Sarp bak YouTube kanalımda bunun analizi mevcut sevgili kardeşim. Bu şekilde Tukaş diye yaz bak. Hemen sana zaten çıkartacaktır. 4 ay önce diyor. Bak 4 ay önce analizini yapmışız. Hemen grafiğimize gidelim. Grafikte hiçbir değişiklik yok. Grafik aynen olduğu gibi devam ediyor. Bazen grafiklerimiz böyle uzun sürebilir. Ocak, Haziran. Aslında Haziran ayında da analizimiz varmış. Bak fiyat nerede? 7.01'de. Kanal üzeri takibe devam. İlk hedefi 7.24, sonra 7.47. Düşeni kırarsa bu direnç kanalına kadar uzayabilir demişiz. Bakıyoruz şimdi fiyata. Yukarıda önce 7.41 yani 7.21'i zorluyor. 7.21 üzerine bir daha deniyor. Ama bir türlü kıramıyor arkadaşlar burayı. Yani 7.21 üzeri kapanış yapsa 7.47'yi görecek. Fakat kanal altında da kapanışlarını gerçekleştirmemiş. Biz sat baskısı devam ediyor. Para çıkışı bu bölgede bu hafta aşağı yönlü Cuma günü bir geri çekilme yapmış. Şu anda takibimizi devam ediyoruz. Nasıl devam ediyoruz? Kanal üzeri takibe devam. Yani 6.53 üzeri takibe devam ediyoruz.
Devam ettiği sürece 6 0 53 üzeri kaldığı sürece arkadaşlar ben yukarıda iddia ediyorum tekrar 7.24 ve 7.47 hedeflerini görecektir. Direnç kanalını zorlayacaktır. Ama bunu yapması için dediğim gibi buradaki 6.56 altında kapanışlar gerçekleştirmemesi gerekiyor. Tukaş'la ilgili analizimiz aynen bu şekilde devam ediyor. Alt destek bölgesi 6.56 olarak takibe devam. Tukaş diyelim. Geldik 21 Ağustos. Biliyorsunuz ben her türlü datamı, kayıtlarımı tutuyorum. Canlı videoda. Evet, Sarp sormuş. Sarp için bakıyoruz. Evet, çok fazla spek hisseler üzerinde aslında durmuyoruz ama sevdiğimiz bizi takipçilerimizden bir tanesi sormuş. Denge ile ilgili hemen şöyle bir kısa analiz yapalım. Şöyle bütün çizim araçlarını bir kaldıralım. Evet, denge şimdi bu şekilde devam ediyor. Niye devam ediyor? Neden devam ediyor? Nasıl devam ediyor? Bakmak lazım. Bunu araştırmamız gerekiyor. Ama teknik olarak baktığımızda zaten brüt takaslı olan bir hisse galiba, bilmiyorum ama çok kademeleri dolu olan bir hisse değil. Belirli bir yapıda ilerleyiş gösteriyor. Bir de açıyı buradan kullanmak istiyorum. Tamam mı? İki tane açısı var düşen trendde. Şimdi birinciyi kırmaya çalışıyor. Burası direnç bölgesi. Dikkatli olmakta fayda var. Dirençten geri aşağı doğru düzeltme yapabilir. Direnci kırarsa bir üstteki direnç bölgesine, yani bir üstteki düşen asıl ana makro ve mikro olarak çalışmalar yapıyoruz burada. Burada direnç bölgesi gerçekten de çok ciddi anlamda, net söylüyorum bunu. 1.78 seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Tamam mı? Burası önemli direnç bölgesi. Alt destek bölgelerini veriyorum arkadaşlar. Takibe devam edeceğimiz 1.43 bir alt destek bölgesi. Hemen yeşil yapalım orayı. En alttaki destek bölgesi ise 1.09 olarak karşımıza çıkıyor. 1.09. Evet. Şimdi bakın, eğer fiyat burada direnç bölgesini kıramazsa, buradaki mikrodaki düşen trendi kıramazsa geri çekileceği fiyat 1.43. 1.43'ün altında sarkma devam ederse 1.09 üzeri takibi devam ediyoruz. Yani 1.09 önemli bir bölge işin açıkçası. 1.76 üzeri kapanış yaparsa hedefsel bölgemiz ise bu düşen trend çizgisine kadar yükselişini devam ettirecektir. Dengeyle ilgili söyleyeceğimiz bu kadar arkadaşlar. Şu anda hani aslında şeylerine de bakalım. Bakın aşırı alımda para girişi bu bölgede yapılmış ama bir düzeltme noktasına her an girebilir. Yani bir geri çekilme, bir düzeltmeye girebilir. Hüseyin takip etsin, bizi de bilgilendirsin. Evet hocam öyle oldu veya kırdı, yukarıdaki direnç bölgesine kadar yükseldi diye net olarak biz iki tane seçenek verdik. Zaten yukarı yönlü geri çekilmelerinin de desteklerini belirttik. Evet, dengeyle ilgili analizimizi gerçekleştirdik. Buraya 2021 diyelim.
Evet, 21 Ağustos denge canlı videoda Hüseyin sormuş. Hüseyin'e selamlarımızı iletelim. Evet, devam ediyoruz dengeyi. Alkim soruluyor. Alkim'le ilgili hemen şöyle kısaca bir değineceğim. Çünkü geçtiğimiz hafta analizini yaptım arkadaşlar. Muhtemel tepki bölgesi burasıydı. 15 ve 18 üzeri takibe devam demiştim. Buradan kalktı. Yukarıda 16.94 hedefi vermiştim. 16.94 hedefini gördü. Tekrardan 15-18 altında şu an kapanış yaptı. Yani daha doğrusu ne yaptı? Bizim takip dışı bölgemizin altına kapanışını yaptı arkadaşlar. Bu eğer bu şekilde devam ederse baskıyı devam ettirir. Bakın ben şunun hemen düzeltmesini yapıyorum. Tamam mı? Şunun düzeltmesini gerçekleştireceğim. Neden? Aslında şunu oynamayayım da. Bakın son bölüme bakın. Dikkat edin. Şimdi burada bir destek bölgemiz var. En dip bölge. Yukarı yönlü bir yükselen trend çizgisi var. Burayı geldik işaretledik. Burası destek kanalı. Eğer fiyat gelir bu destek kanalının altında kapanış yaparsa, ki yapmış, ikinci bir kapanışını gerçekleştirirse aşağıdaki muhtemel tepki bölgesi dediğim benim alana bu kanalın yani 14.48 ve 14.04 aralığına kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Sat sinyali devam ediyor. Para çıkışı devam ediyor. Haftalık kapanışına baktığımız zaman da gerçekten ciddi bir satıcılı bir grafik yapısı söz konusu. Düşeni haftalıkta yukarı yönlü zorlamış ama üzerinde kapanış yapamayarak tekrar kanal içerisine girmiş. O yüzden Alkim'de şu anda satış baskısı devam etmekte. Alt destek bölgesi 15-18'miş. 15-18 üzeri, bakın tekrar ediyorum, 15-18 üzeri takibe devam. 15-18 altı takip dışı kalır. 15-18'in altında fiyat baskılanır. 2 gün altında kapanış yaparsa fiyat geri çekilmeye devam edecektir arkadaşlar. Son görüntü bu. Zaten kendi blogumda da bu Alkim'le ilgili grafik yapılarını, şeylerini anlatmıştım. O şekilde orayı da inceleyip takip edebilirsiniz veya geçtiğimiz hafta analizini net yaptım. Fiyat buradan 16.94'ü net görür dedim. Gitti. Net bir şekilde hedefi gördü arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bizi takip eden, bu grafikleri takip eden arkadaşlar kazanıyorlar. Doğru bir şekilde takip ederlerse 21 Ağustos Alkim canlı videoda soruldu.
Devam ediyorum. VAKKO soruluyor. Vakko'yu uzun süredir analiz yapmıyordum ama Vakko'da şöyle bir yapı vardı ve hedeflerimizi gördü. Bakın şöyle hemen anlatalım nasıl oldu bu iş diye. VAKKO yine hedefimizi görmüş. Ben bunu yayınlamam lazım. 5 Mayıs, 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 Mart. Evet, Mayıs tarihinde canlı videoda 5 Mayıs'ta Murat sormuş. Fiyat neymiş arkadaşlar? 12.40'mış. 13.31 üzeri pozitif, yani 13.31'i görür. Üzerinde kapanışlar yaparsa düşeni kırar ve yoluna devam eder demişiz. 11.82 üzeri takibe devam, alt takip dışı demişiz. Grafiğimize bakıyorum. Evet, fiyat ne yapıyor arkadaşlar? Burada geliyor. Alt destek bölgesine geri çekiliyor. Gidiyor, hedefini görüyor. Bakın düşeni kırıyor. Hedefi görüyor. Mayıs ayında çiziyorum arkadaşlar. 5 Mayıs'ta bakın tam burada çiziyorum. Alt desteğe gidiyor. Bakın şu alt desteğe dikkat edin sevgili dostlar. Fiyat aslında o bölgeyi görmemiş daha. Yani burada ben bir destek kanalı çiziyorum. Fiyat burayı görmüyor ama burası destektir diyorum. Geri çekilme yaparsa 11.082 altında, 11.82 altında takip dışı. Üzerinde kalırsa takibe devam. Fiyat ne yapıyor? Geldi 11.82 altında kapanış yaptı mı burada? Çıktım. Devam etti. Destek aldı. İstasyona geldi. Eğitimlerde bunu anlatıyoruz. İstasyondan geri kalktı. Bakın nereye doğru gitti? 12.59 hedefine gitti. Geri çekildi. 11.82 üzerinde yaptığı kapanışta takibe tekrar girdi. Geri çekildi. Yine bir harmonik formasyon yapısı oluşturdu. İkisinde de harmonik formasyonu tamamlamış ve bitirmiş arkadaşlar. Tamam, buradaki yapıyı da tamamlamış. Aşağı yönlü yapısını da tamamlamış. İki tane harmonik formasyon yapısı üst üste tamamlamış. Şimdi grafiğimize biz şeyimizi atalım, logomuzu, bunu kaydedelim. Ondan sonra da tekrardan bir analiz yapalım bununla ilgili, olur mu? Çünkü hedefini görmüş. Evet. VAKKO. Pardon. Evet. VAKKO resim diyelim buna. Hedef tamam. Şimdi bunu komple siliyorum. Evet. Burayı sildik. Tamam. Stokastiğimize bakalım. Evet. Para girişi, para çıkışı. Şimdi burada yine bir düşen trend çizgisi mikro bölgede, son oluşan bölgede bir düşen trend çizgisi çiziyoruz. Fiyat bu trend çizgisi üzeri kapanış yaparsa yukarı yönlü tabii ki teknikçilerin, diğer Robotların hepsinin dikkatini çekecektir. Şimdi burada bir sıkışma var. Bu sıkışmada eğer fiyat gelip aşağıya doğru bir kapanış gerçekleştirirse ki hangi bölge altında? Hemen onu da söyleyeyim. 10.45 bizim önemli bir destek bölgemiz. 10.45. 10.45 altında yapacağı kapanışla düşüşünü devam ettirir arkadaşlar. Tamam mı? 10.45 baskıyı devam ettirir. 10.45 üzeri. Takibe devam diyorum. Bakın nokta atışı bir destek bölgesi veriyorum size. Günlük kapanışını bu şekilde yapması lazım. Yukarı yönlü hareketinde 11.46 direnç bölgesi oluşmuş. Bir yukarı hareketinde eğer devam ettirirse yukarıda 12.46 gibi bir hedefi var. Evet sevgili dostlar, şu anda Vakko'nun aşağı yönlü fiyat satış baskısı devam etmiş. Para çıkışı devam etmiş. Burada bir konsolide olmuş. Hacim düşmüş sevgili dostlar. Fiyat dengelenmeye çalışıyor. 10.45 üzeri kapanış yaptığı sürece takibe devam. 10.45 altında kapanışlarını gerçekleştirirse aşağı doğru düşüşünü devam ettirecektir. Bu da hoş olmaz. Biz tabii muhtemel eğer aşağı doğru kırılım yaparsa tekrar sorun bize. Ben size muhtemel tepki verebileceği bölgeleri size bildiririm arkadaşlar. Yani aslında 10.45 altına sarkarsa, kapanış gerçekleştirirse muhtemel tepki vereceği alan işte size burası arkadaşlar. Evet, bu bölgeye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Biz şimdi bunu muhtemel tepki alanı diye belirtelim. Evet, yukarı yönlü hareketini devam ettirirse de güzel hedefleri var yani yukarıda. Ama düşeni kırmasını beklememiz gerekir diye düşünüyorum. Evet. Vakko'nun da analizini yaptıktan sonra bir sonraki almış olduğum yayının başında sizlerden almış olduğum listeyi devam ettiriyoruz sevgili dostlar. 21 Ağustos tarihinde canlı videomuzda bize soran kardeşimiz Cengiz'dir. Cengiz için analiz yaptık. Şu an net bir dönüş sinyali yok işin açıkçası. Doji yapıyor. Kararsızlık var. Hacim düşmüş. Takip etmemiz lazım mum formasyonlarından ve diğer tabii bizim eğitimlerde öğretmiş olduğumuz sinyalleri takip etmek gerekiyor. Froto soruluyor. Froto grafiği bence devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Froto'nun analizini zaten yakın bir zamanda yapmışız diye düşünüyorum. Froto, evet, grafik devam ediyor. Hemen yazalım buraya. 165.20 üzeri takibe devam. Üzeri takibe devam. Yani direnç bölgesi varmış. Bakın analiz yapmışız. 176.50 görmüş. 187.70'de bir üst direnç bölgesiymiş. Şu bölgede analizini yapmışım zaten. İsterseniz hemen bakalım Froto'yu.
Şöyle bir göz gezdirelim. Mayıs, Temmuz ayında, yani 11 Temmuz'da bundan 10 gün önce analizini yapmışız. 174.40'mış direnç bölgesinde demişiz. Ondan önce ne zaman yapmışız? Mayıs ayında yapmışız. Güncel demişim. Tabi buralar değişmiş. Çok farklılıklar var. Son yaptığımız analiz burası. Bakın 187.70'e gidemiyor. 176.50 fiyat nerede? 170.80'da. 176.50 seviyesine kadar bir yükseliş söz konusu. Daha sonrasında da geriye çekilme yapmış fiyat. Bu şekilde bakın burayı görüyor. Daha sonra geriye çekilme gerçekleştiriyor. Son durumumuz bu. Biz takibe devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. 165.20 üzeri takibe devam. Yukarıda hedefi 176.50, 187.70 olarak takibe devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Froto ile ilgili yakın bir zamanda 10 gün önce analizini yapmışız. Grafiğimiz devam ediyor arkadaşlar. Sizlere ayıp olmasın diye, soran arkadaşlar ayıp olmasın diye şöyle bir göz ucuyla bakmış olduk. Ağustos Froto grafik devam ediyor. Canlı videoda Murat sormuş. Murat'a sevgilerimizi iletiyoruz. Yayınımızı takip ettiği için. Evet, analizini gerçekleştirdik. MRGYO soruluyor. Zannedersem Martı gayrimenkul, bu da yukarıda bakın bir Wolf formasyon yapısı vardı. Bunu tamamladı. Aşağı doğru düşüşünü gösterdi. İlk tepkisini de verdi. Sonra da çok ciddi bir şekilde düşüş gerçekleştirdi. Bakın 2.74 üzeri takibe devam. 6 takip dışı. Ben bu Wolf formasyonunu çok net bir şekilde göreceğini de söylemiştim. Hatta tepkisini de vermiştim. Bakın Martı'yla pardon şöyle diyelim MRGYO'da 16 Ocak. Bakın 16 Ocak tarihinde daha fiyat 2.16'yı görmemiş. Yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Yani bu bölgede 3 üzeri takip 4.10'u görür diyorum. Burada fiyat geriye çekilmeye devam ediyor. 2.74 6. Bakın fiyat 2.16 kesişmesine kadar düşer diyorum. Çok net söylüyorum bunu. 2.74 önemli bir destek hattıydı. Buradan geliyor. Tam mavi çizgiyi görüyor. Burası tepkisel maliyet düşürme ve pozisyondan kurtulma bölgelerinden bir tanesi. Yani pozisyondan kurtulma derken maliyetini düşür. Bu bölgede daha sonra ilk yükselişindeki vermiş olduğu tepkide bir sonraki direnç alanına kadar takibini yap ve maliyetini düşürdüğün yerden kafa kafaya pozisyondan çıkabilirsin gibi algılayabilirsiniz ve bizim hedefimizi net bir şekilde görmüş. Şimdi burayı komple çizim araçlarına kaldıralım. Yenisini ekleyelim.
Burada bir yapı var. O yapıyı ölçmek istiyorum. XA fibosuyla. Evet, yani hani acaba diyorum o yapıyı yapmak için aşağı kadar bir düşüş gösterir mi diye. Neden olmasın? Olabilir. Biz hemen yerimizi belirleyelim. Eğer fiyat 1.12 üzerine yükselmezse aşağıda bu kanal içerisine kadar bir geri çekilme, muhtemel tepki toplama, mal toplama bölgesi olarak bu kanal gözüküyor arkadaşlar. Tamam, burası gözüküyor. Muhtemel tepki alanı. Bakın net söylüyorum. Fiyat eğer 1.12 üzerinde kapanışlar yapamaz ise baskı devam eder aşağı yönlü. Tamam mı? Eğer gelirse de muhtemel tepki alanı burası. Şu anda fiyat burada konsolide olmaya çalışıyor. Tepki vermeye çalışıyor ama maalesef tahta sahibi şu anda bir hareket yapma söz konusu da değil. Bir geri çekilme, baskı devam ediyor. Yıldırma devam ediyor. Stokastik aşağı doğru satta. Para girişi neredeyse yok. Yataya bağlamış. Yani şu bölgede aslında bir kısım para girişi olmuş ama şu son dönemde de bir para girişi gözükmüyor işin açıkçası. O yüzden bıktırma, yıldırma politikaları hisseyle ilgili de devam ediyor. Gayri yatırım ortaklığı hisselerinden bir tanesi. Zaten son dönemde hemen hemen bütün gayri menkul yatırım ortaklıklarında bu tarz sıkıntılar söz konusu. Biz şimdi destek dirençlerini size vermek istiyorum arkadaşlar. Alt destek bölgesi hani çok kritik bir bölgede bulunmakta. Hemen şuraya çiziyorum ve bu fiyat üzeri takibe devam diyorum. 1.03 üzeri takibe devam. Tamam, 1.03 altında kapanış yaparsa satış baskısı ciddi anlamda devam eder arkadaşlar. 1.19 üst direnci. Onun üzerindeki direnç bölgesi ise fiyatın ulaşacağı ilk tepkideki ulaşacağı bölge. Yani oldu ya, fiyat burada tepki verdi. 1.19 ilk ulaşacağı fiyat, daha sonra da 1.35 seviyesi takip edilmesi lazım. 1.03 üzeri takibe devam. Evet, şimdi hemen bunun kaydını gerçekleştiriyorum. Ve bir sonraki hisseye geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu hisseleri soran arkadaşlar analizden sonra yazılarını yazıyorlar mı? Hani yorumsal olarak da onlardan bir şeyler görmek istiyoruz işin açıkçası. 21 Ağustos MRGYO canlı video analizimizde. Tabii arkadaşlar hisselerinizde bölünme falan olduysa bunları da mutlaka belirtin yani. Ben şimdi bu hisseleri takip etmiyorum. Sizlerden gelen talep üzerine bunların analizlerini yapıyorum. Dolayısıyla bana mutlaka bölündü, şöyle oldu, böyle oldu hocam diye uyarılar yapmanızı rica ederim arkadaşlar. Ben bu hisseleri takip etmiyorum yani. Evet. Arsan soruluyor. Son listemizde Arsan. Evet. 4.61 hedefini görmüş arkadaşlar. Geçmiş olsun. Evet. Bakın geçtiğimiz haftalarda Twitter'da bir arkadaşınız bana bu grafik şeyini sordu Twitter'dan. Ben de kendisine cevap verdim. Dedim böyle böyle hani pardon çok özür dilerim. Hedefi o zamanlar fiyat şeydi sonuç itibarıyla aşağılarda bir yerdeydi ve ben yukarı 30 kademe kadar bir yükseliş söz konusu olabileceğinden bahsetmiştim. Ve gerçekten de 30 kademe yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi ve hedefini gördü. Arkadaşınız da bu noktada Hakan beni izliyorsa burada mısın bilmiyorum ama Arsan grafiğinde kendisi sonuç itibariyle sorunsuz bir şekilde kar ettiğini söyledi. Teşekkürlerini iletti. Biz de rica ederiz dedik. O hisse Arsan hissesiydi ve biz hedeflerini görmüş olarak görüyorum ben şu anda. Hemen şöyle geçmiş grafiğine bakalım. Ne demişiz? Ondan sonra devam edelim. Hisseler kısmına geldik. Arsan'la ilgili. Evet. Fiyatımız 4.27, alt desteğimiz 4.03, yukarıda 4.61 üzeri pozitif alan demişim. Yani fiyat 4.27'den 4.32 üzeri kapanış yaparsa 4.61'i görür demişim net bir şekilde. Evet, şu an görülüyor ki Arsan hedeflerine ulaşmış. Hakan'a da buradan selamlarımızı iletelim. O da çok sevinmişti ve kâra geçmişti. Zarardaydı bu hissede arkadaşlar. Ve kâra geçti. Pozisyonunu kurtardı. Evet, 2021 diyelim. 21 Ağustos. Canlı video Arsan diyelim. Pardon. Resim olarak bunu kaydedeceğiz. Hedef tamam diyelim. Yine 7 Ağustos'ta analizini yapmışız zaten. Hemen bakıyorum destek dirençlerinle ilgili herhangi bir şekilde değişiklik var mı diye arkadaşlar. Eğer destek dirençlerinde bir değişiklik söz konusuysa değişikliği yapacağım. Yani yenilemeyi yapacağım. Evet. Bu ara Hakan'ın yazısını bulmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Hani Hakan yazısını attı, teşekkürlerini sundu. Onunla ilgili bakıyorum hani nerede yazıyor diye. Neyse onu sonra hallederiz. Ben destek dirençleriyle ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışacağım Arsan'la ilgili.
Evet, alt destek değişmiş mi? Bir yapı var mı? 4.08 olarak bu değişmiş. Burayı 4.08 olarak upgrade ediyorum ve 4.08 üzeri takibe devam diyorum. Yukarı yönlü hareketinde 4.37, 4.32 iken burası da 4.37 olarak alt destek bölgesi değişiyor. Yani fiyat eğer geri çekilmesini yaparsa alt destek bölgesi 4.37. 4.61 artık destek bölgesi oldu. Bu destek bölgesi altında kapanışlar yapar ise geri çekileceği yerler 4.37 ve 4.08. Ama yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirirse, hareketini yukarı yönlü devamını getirirse, evet, o zaman bizim yukarıda formasyon hedefi olarak beklenti içerisinde olacağımız yer 6.02 ile 5.75 seviyesi aralığı bizim orta vadede beklenti içerisinde olacağımız bölge olur. 4.61 üzeri kapanışlarda formasyon yapısını devam ettirecektir. Bu şekilde takibe devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Yani grafik aslında yapısı devam ediyor. Bizim hedeflerimizi görmüş. Fakat yeni hedefsel bölgesi yukarıdaki bu kutu alan, kutucuk alanı geri çekilme yaparsa 4.37 ve 4.08 seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Evet. Canlı videoda soran Bora sormuş. Bora, geçtiğimiz hafta bak 7 Ağustos'ta videosunu bulabilirsin bunun. 7 Ağustos'ta videolar kısmına yazabilirsin veya Arsan diye burada da arama yapabilirsin. Şöyle. Evet, bir hafta önce analizini gerçekleştirmişiz ve hedefini görmüş, burada yazıyor zaten. Veya videolar kısmına gidip de bakabilirsin Bora. Bu şekilde. Evet.